Üzüntü Kapını Çaldığında Eva Eland. Üzüntü hiç beklemediğin bir anda gelebilir. Peşinde dolaşır. Bazen o kadar yakınına gelir ki neredeyse nefes alamazsın. Onu saklamaya çalışabilirsin. Ama gittikçe daha üzgün hissedersin. Üzüntüden korkma. Hatta ona bir isim ver. Onu dinle. Ona nereden geldiğini ve neye ihtiyacı olduğunu sor. Eğer birbirinizi anlamıyorsanız birlikte sessizce oturun. İkinizin de seveceği bir şey bulun. Mesela resim yapmak gibi. Müzik dinleyin ya da sıcak çikolata için. Üzüntü hep içeride olmaktan hoşlanmayabilir. Onu dışarıda çıkar. Parkta yürüyüş yapın. Kocaman ağaçların arasında gezin. Birlikte sesleri dinleyin. Belki de sadece onu kucaklamanı istiyordur. Ya da yalnız olmadığını hissetmek için birinin yanında uyumayı özlemiştir. Sabah uyanınca artık üzgün hissetmiyorsan merak etme. İkiniz için de yepyeni bir gün başlar.